Burası sekiz yüzlü yıllarda, dokuzuncu yüzyılda kilise olarak yapılmış, Bizans kilisesi olarak. Kilise özelliği olarak bir apsisi kalmış burada. bin dört yüz altmışta Fatih Sultan Mehmet Han Amasra'yı fethettiğinde kılıç hakkı olarak da burayı camiye çevirmiş. Burayı camiye çevirdikten sonra ilk cumada kendisi hutbeye çıkmış, kılıcıyla beraber hutbe vermiş burada. Ee, bir rivayete göre kılıcını kınından çıkarmış, bir rivayete göre de kılıcını kınından çıkarmadığı söyleniyor. Çünkü e, savaşılmadan alındığı için.
Evet. Fatih Camisi'ne Cuma'ya geldik. Fatih Sultan Mehmet burayı fethettiğinde kiliseymiş. Sonradan camiye çevirmiş. Şimdi burada cuma namazı kılacağız. Cuma namazı burada farklı kılınıyor.
Orada iki bin on bir yılına kadar doksan ikide toprağın altındaki madenler,
Nasılmış ya? Amca senin isim ne?
Süper bir şey.
Senin isim ne? İsim ne?
Benim adım Cevdet.
Benimki de Enes.
Nerelisin?
Sakarya.
Sakarya.
Yani siz buralı mısınız?
Nasıl? Ha, sen de Lazlık var ama.
Ha, Artvin'den gelmiş. doksan dokuz oldu Ha.
Rizeliyim ben de.
Evet. Şimdi Cuma'yı kılacağız. Cevdet abiyle.
Evet. Oradan buraya namaza geldik.
Aynen. Sinop'tan geldim ben.
Çok güzel.
otuz, otuz gündür yoldayım.
Evet. Allah kabul etsin.
Allah razı olsun.
Çok güzel bir şey. Avrupa'dan mı?
Yok buradan.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah ki göktekiler de size merhamet etsin. Ancak ne acıdır ki şiddet sarmalının her tarafı kapladığı, merhametsizliğin oldukça yaygınlaştığı günlerden geçiyoruz. Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ta'zimen li nebihi ve takrimen li fehameti şani şerefi safi. فقال عز وجل من قائل مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم أيد كلمة الحق والدين. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım et. Devletimizi ve milletimizi her türlü tehlikelerden muhafaza eyle. Bizi, ana babamızı ve bütün inananları bağışlayıver. Şüphesiz sen duaları işiten ve kabul edensin. يَعِذُكُمْ لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ. Şüphesiz ki Allah adaleti, iyiliği, akraba yardım etmeyi emrediyor. Çirkin işleri, fenalığı ve azgınlığı da yasaklıyor. O sizi tutasınız diye size böylece öğüt veriyor.
Bize şey.
Burası sekiz yüz yıllarda, dokuzuncu yüzyılda kilise olarak yapılmış, Bizans kilisesi olarak. Ee, bin dört yüz altmışa kadar kilise özelliği devam etmiş. bin dört yüz altmışta Fatih Sultan Mehmet Han Amasra'yı fethettiğinde kılıç hakkı olarak da burayı camiye çevirmiş. Burayı camiye çevirdikten sonra ilk cumada kendisi hutbeye çıkmış, kılıcıyla beraber hutbe vermiş burada. Ee, bir rivayete göre kılıcını kınından çıkarmış, bir rivayete göre de kılıcını kınından çıkarmadığı söyleniyor. Çünkü e, savaşılmadan alındığı için. Kınından çıkarılan rivayete göre de e, kılıcını çıkarmış, sallamış bir kere. İşte benim fethim burada bitmedi, bir fethim daha olacak. bin dört yüz altmış birde de Trabzon'u fethediyor. Son fethi olarak da Trabzon fethi var.
Maşallah.
Burası e, kilise özelliği olarak bir apsisi kalmış burada.
Hmm.
İçine sıvamışlar. Sadece oradaki e, kubbenin sütunu duruyor. Yani şey, kemeri duruyor.
Hmm. Peki hocam bu aynı zamanda Peygamber Efendimiz Mekke'de de aynı hutbeyi verdiğini
Evet, İslam'da İslam'da kılıçla, yani kılıçla hutbe okumak sünnettir yani.
sünnet. Yani Osman
Evet, Peygamber Efendimiz sünneti. Peygamber Efendimiz kendisi fethettiği yerlerde kılıcıyla beraber hutbe veriyormuş.
ha, Osmanlı bunu ilerletmiş fakat e,
Yani Osmanlı ilerletmiş, işte Osmanlı'nın yıkılmasıyla beraber daha işte Osmanlı'nın son senelerine doğru bu gelenek azalmış.
ama Türkiye'de sadece burada şu anda değil mi?
Türkiye'de e, iki elin parmağını geçmiyor. Kastamonu'da bir camide varmış. Kastamonu Kalesi'nin dibinde. kırk, kırk direkli bir cami diye geçiyormuş.
Hmm.
Orada varmış. Edirne'de varmış. Yani on taneden yukarı değil yani. on camide falan yani ülkemizde.
Değil. Hocam teşekkür ederiz yani.
Evet.
Allah razı olsun.
Sağ olun.
Hocam, Hocamız gerekli bilgileri bize ver sağ olsun. Şimdi e, bu etrafı gezip burayı da size göstermek istedik. Fatih Camisi gerçekten hocanın anlattığı gibi güzel bir cami. Şimdi buradan ufaktan geçelim.
Evet, Amasra'dayız. Ee, gördüğünüz gibi Liman Otel hemen karşıda. Benim kaldığım otel. Ve şimdi ne yapıyorum? İstirahate çekiliyorum. Belki akşam çıkarım ya da gün batımını yakalamak için bir şeyler yapabilirim. O yüzden şimdi ne yapıyoruz? Yatış. Abla kolay gelsin. Evet. Bugünün de sonuna geldik. Gün batımı yakalayamadık bugün. Orada kaldı. <laughs> Biraz sağ tarafta olsaydı görecektik ama buradaki manzara da güzel. En azından Fatih Camii'ne akşam namazına gidebileceğiz. Hadi bakalım.
Almazsa kimse almaz hemşerim.
Abi bugün onu fark ettim ben. O da bakkalda da satılmıyormuş.
Yani.
Ha? <laughs>
Tarım İl Müdürlüğü'nde satılıyor.
Ama şey BİM'e gelecek dediler de bu hafta değil. Ben de yarın gideceğim. Evet, abiler balığa çıkıyor. Eğer sabah yakalayabilirsem yakalayacağım artık video için. Evet, otelimize yerleştik. Böyle bir odamız var. Ee, artık sona doğru geldiğimiz için güzel bir oda tuttuk. Ee, işte tuvalet banyosu bu. Gördüğünüz gibi. Ee, gayet güzel. Ee, şey de bu. Yatak ve dolabı. Manzarasını sabah göstereceğim. Manzarası direkt limana bakıyor. Şöyle. Şimdi burada biraz keyif yapacağız. Ben yeter. Yarın yine kalkacağız. Kahvaltıda görüşürüz. Herkese yeni günden, yeni videodan, yeni başlangıçtan merhaba. Ee, yine güzel bir güne uyandık. Günümüz aydın oldu. Misafirlerimiz de var. Gördüğünüz gibi onlara bugün ekmek bırakacağız buradan <laughs> giderken ya da birazdan. Ee, şimdi ne yaptık? Amasra'dayız. Yeni güne çok güzel başladık. Çok güzel bir mekanda. Ve e, şu anda tam olarak da Fatih Sultan Mehmet'in savaşmadan fethettiği, dünyanın incisi dediği Amasra'dayız. Ve buradan güzel bir video çıkacak umarım. Videoda başlamadan önce lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum. E, bugün müzelere gezeceğiz. E, belki tekne turu yaparız. Onun dışında e, güzel bir Amasra gezisi olacak. Ben şimdi kahvaltıya geçiyorum. Hadi bakalım.